Başkanım hoş geldiniz. Başkanım nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, sizler?
Hoş geldiniz başkanım.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Nilüfer Hanım. Hoş geldiniz başkanım. Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Haber Jülide? Merhaba. Hoş geldiniz başkanım. Nasılsınız? Abi.
Nasılsın? İyi misin? Yağmur yağmadan
Dedim ki önce yatırın sonra itiraz edin.
Metin çok muzdarip vallahi bu konuda. Ne haber? İyi misin? Hoş geldin.
Amatör Sporlar Federasyonu Başkan Vekili, kıymetli muhtarlarımız, değerli basın. Açılış konuşmalarına geçmeden önce her
Gösteren değerli dostlarım, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler. Çarşımızın sorunlarını İzmir Ticaret Odası Başkanımızın desteği alarak ilgili kurumlara iletme şansımız olmuştur. Başta Konak Belediye Başkanımız olmak üzere sorunlarımızı paylaştığımız kurumların çözümüne yönelik attığımız adımların çarşı esnafı olarak bizleri sevindirdi.
Kentimizin en büyük ticaret merkezlerinden biri olan ve çok farklı sektörlerden odamız üyelerinde faaliyet gösterdiği Yenişehir Ticaret Merkezi'nde sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. Vurguladığım üzere İzmir Ticaret Odası olarak yerel yönetimlerimizle güç birliği içerisinde kentimizin gelişimine katkıda bulunmayı çok önemsiyoruz. Özel sektör ile kamu kurumları arasında köprü kurarak karşılaşılan sorunların çözümlerini araştırıyor, ortak akıl ve işbirliği kültürüyle ön planda tutarak çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Bu kapsamda da Yenişehir Ticaret Merkezi'nin daha temiz, düzenli ve estetik bir yapıya kavuşmasının kentimiz ve ilçemizin ticari gelişimi açısından da önem taşıdığına inanıyoruz. Sevgili Başkanım, katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Her zamanki pozitif yaklaşımınız ve enerjinizle merkezimizin Başka önemli sorunları da gündemimizde var. Size bunları da arz edeceğiz. İnanıyoruz ki bu sorunların çözümünde de bizlerin yanında olacaksınız ve hızla bir çözüm arayışı içerisinde bulunacaksınız. İzmir Ticaret Odası olarak bizler de eğer bu sorun çözümünde bize düşen bir görev varsa biz de tabii ki sizin yanınızda bulunacağız.
Ticaret Odası Başkanım, sevgili il başkanım, sevgili muhtarlarım, çalışkan esnafım, herkes hoş geldi. Yönetimle birlikte gezdiğimizde bir takım sıkıntıları hep birlikte yerinde gördük. Temizlik kuşkusuz çok önemli. Daha temiz bir konak için çalışıyoruz. Gıda çarşımız oldukça büyük bir çarşı. Konağın bence ekonomik olarak güçlü olmasının nedenlerinden biri bu çarşı. O yüzden çok önemsiyoruz. Buradaki bu faaliyetin kesintisiz devam etmesi için ve çok daha konforlu devam etmesi için neler yapabiliriz onu konuştuk. Biri temizlikti, diğeri yeşil alanların bakımıydı. Yolların tek yön çift yön dolaşım, ulaşım planının değiştirilmesiydi ve otopark, parklanma, özellikle büyük araçların otoparkı ile ilgili yaşanan sorunlardı. Bunların çözümüne bir yerden başlayalım dedik. İşte peyzajın bakımını biz üstlendik. Sağ olsun yönetimimiz boyamayı yaptı, çiçeklikleri ve duvarları, bordürleri boyadılar. Böyle karşılıklı bir dayanışmayla biz bir şey yaptık, onlar bir şey yaptı ve devam ediyor çalışmalarımız. Zabıtamız geldi. Uzun zamandır burada zabıta yollarda depolamaya ricayla engel oldu. Sanıyorum onu başardık. Konteynerler geldi. Bundan sonra diğer çalışmalar, işte asfaltlanması gereken yollar, ulaşım planının hayata geçmesi ve otoparklanma sorununu da umuyorum en kısa sürede sizlerin desteğiyle çözeceğiz. Ben gerçekten çok teşekkür ediyorum. Dönem dayanışma dönemi. Hepimizi etkileyen ekonomik sorunlarda bizimle birlikte olduğunuz, dayanıştığınız ve şimdilik 50 konteynerle başladığınız bu desteğin yakında çok daha artacağını, tek tek meclis üyelerimizin de bizi ayrıca Ticaret Odası yönetimi dışında destekleyeceğini biliyorum ve bunu bilmenin mutluluğuyla hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da birlikte el ele, yan yana, omuz omuza çalışmaya devam edeceğiz.
Ayağına sağlık. Hanımlar çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi ki varsınız.